Merhaba arkadaşlar, bir mezarlık işlettiğimiz yeni simülasyon oyunumuza hoş geldiniz. Öncelikle oğlum Blacksmith Master oyunu niye beğenmediniz lan? Niye izlemediniz? 3-5 kişi izliyor oyunu anasını satayım, o kadar çektik. Yani hiç kimse beğenmedi, sevmedi oyunu. Olsun, biz de yeni bir seriye başlayalım. Zombie Graveyard Simulator yeni oyunumuzun ismi. Oyunda bir mezarlık işletmecisiyiz. Mezarlığı işleterek normal bir şekilde para kazanacağız. Gece olduğunda ise mezarlığımızda farklı olaylar yaşanıyor. Hep beraber göreceğiz. Yeni oyun diyelim. Ayarları olduğu gibi bırakıyorum. Hiç ellemeyeceğim. Olduğu gibi standart ayarlarıyla beraber oyuna başlayalım bakalım. Oyunumuz yeni çıkmış bir oyun. Steam'de demo versiyonunda var ücretsiz olarak. Onu da indirip oynayabilirsiniz. Biz oyunun full sürümünü oynayacağız birlikte. Zombie Graveyard Simulator'a hoş geldiniz. Ölülerin bedenlerine uygun bir şekilde bakılmadığında zombiye dönüştüğü bir dünyada yaşıyorsun. Bu nedenle insanlar sevdiklerine uygun şekilde bakabilecekleri ve geceleri zombilerden korunabilecekleri özel mezarlıklara gönderiyorlar. Bunu bir fırsat görerek bu eski çiftlik evini satın alarak ilk yatırımını yaptın. Ve onu bir mezarlığa dönüştürmeye karar verdin. Şimdi ilk adımlarını at dedi. Evet, sol üst tarafta görevimiz var. Morga git, morgun kilidini aç. Tamam, morg burası. Sağ tarafta paramız var. 300 civarı paramız var. Morgumuzu açalım. Satın aldığım bu çiftlik eski bir yer olduğu için haliyle biraz çöplerle dolu. Temizliğe bir morga çevrilen bu eski garajdan başlayalım. Tüm çöpleri temizledikten sonra dışarıda bir çöp konteyneri göreceksin. Topladığın çöplerden oluşan çöp poşetini buraya atabilirsin. Daha büyük çöpleri yok etmek ve eşyaları tamir etmek için ise çekiç aracına ihtiyacın olacak diyor. Tamam, temizleyelim. Yine klasik simülasyon oyunlarının klasiği temizlik yaparak başlatıyor bize. Oğlum o kapıya ne olmuş? Çekiç gerekli bunun için. Tamam, biz şuralardan başlayalım. Çöp. Enerji sistemi var. Enerjiyi de kapatabiliyorduk ama kapatmadım. Oyunda hani oyunun bize başlangıçta vermiş olduğu şey neyse, mevzu neyse oradan devam edelim diye. Konteyner nerede? Burada. Buradan hop. Fırlatması zayıfmış. Daha iyi fırlatır diye düşündüm de. 5 dolar güzel. Tamirata hazırlık. Büyük objeleri kırmak veya tamir etmek için çekice ihtiyacın olacak. Neyse ki birisi bir tanesini burada bir yerlere bırakmış. Çekici aldıktan sonra çantandan kuşan diyor, tamam. Bu işlem onu bir ekipman slotuna atayacaktır. Daha sonra ekipman menüsü ya da kısa yol tuşları ile ekipmanlar arasında geçiş yapabilirsin diyor. Tamam. Tamam, Q ile beraber ekipman tekerleğimiz açılıyor. Burada da çekiç var. Buldum. Çekiç niye gelmedi? Çekiç kuşandık. Şimdi restorasyon zamanı. Bu tozlu garajı tam teşekkür bir morga dönüştürmek için öncelikle birkaç önemli adımı tamamlaman gerekecek. İlk olarak garaj kapısını tamir edip akışın önünü açalım. Ardından morg dolabının kilidini açarak depolama imkanı sağlayalım. Son olarak çalışma alanını düzenleyip cesetleri nasıl temin edebileceğimizi araştıralım. Bu adımlarda çekice ihtiyacın olabilir. Hazırda bulundurmayı unutma diyor. Tamam.
Tamam, bunu çekişle beraber yok ediyoruz. Okey. Garaj kapısı olayını hallettik. 150. Tamam. Son olarak da buraya gelip burayı tamir edelim. Laptopumuz oldu. Süper. Artık morgu temizlediğine göre doldurmaya başlayabilirsin. Her gün cenaze hizmetleri yeni cesetleri listelenir. Talep gönderirken her cesedin özel isteklerini ve teslim alındığında ve günlük işletme sonrası kazanabileceğin ortalama geliri görebilirsin. İhaleyle ceset alacağız abi. Talep edebileceğin ceset sayısına bir limit vardır ancak bu limit teklif verdikçe ve başarılı teslimatlar gerçekleştirildikçe artacaktır. Şimdi herhangi bir bilgisayardan cenaze hizmetlerine eriş, teklifini gönder ve pazarlık yapmayı unutma diye bizi yönlendiriyor. Tamam. Cenaze hizmetleri. Andrew Adams güneş yanığından dolayı vefat etmiş, 53 yaşındaymış. Gömülmek, bahar çiçeği ve basit mezar taşı istiyormuş. 60 dolar ortalama geliri var. Günlük ziyaretçiler de geldiğinde bize 35 dolarlık bir geliri olacakmış. Abi teklifi böyle bir 65 yapalım. Bu ne kadar yüksek bir fiyat diyor. 64 olsun reis. Tamam hadi öyle olsun dedi. 64'e bağladık işi. Oğlum bu işin de pazarlığı mı olur ya? Oo tamam, direkt geldi. Aleti indir dedik. Şurada aletimiz duruyor, güzel. Bu nasıl oyun oğlum? Aleti indir kaldır. Neyse. Her cesedin kendi çürümeye karşı dayanıklı bulunur. Bu değeri cesedin üzerine baktığında görürsün. Dayanıklılık %0 düşerse ceset çürür. Bu çürümeyi yavaşlatmak cesedini morga yerleştirmen gerekir. Nı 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 nı. Okey. Şu arkadaşı aldık. Oğlum. Tamam, %92 seviyesinde burada Andrew arkadaşımız duruyor. Gidelim arka tarafa bir kazalım. Burası da mezarlık bölgemiz. Kürek var, al. Güvenceyi aldıysan artık şey koyulma zamanı. Mezar kazmak için en temel alet kürektir. Tıpkı çekişte olduğu gibi falan filan. Küreği de kuşanalım. İşe başlama zamanı. Öncelikle kazı yapmak için bir yer seçmen gerekiyor. Karar verdikten sonra birkaç basit kürek darbesiyle işe başlayabilirsin. Tamam, sarıları yakacağız, beyazları gömeceğiz. Okey. Abi şöyle bir yer. Köşeden başlayalım biz. Buradan böyle gideriz. Tamam. Enerjim nerede yazıyor benim? Tamam, sol altta enerjim var. 46'ya düştü. Tamam. Sol üst tarafta zaten görevleri görüyorsunuz. Oradaki adımları gerçekleştireceğim şimdi. El arabasıyla taşımanın bir olayı var mı bizim için? Belki daha hızlıdır, bilmiyorum. Normal taşımayı da deneriz.
Evet, tamam. Bu mevzuyu hallettik. Şimdi bir de gömelim bunu güzelce. Tamam. Özel mezar taşları. Bazı cesetlerin özel istekleri olabilir. Bu istekleri mezara gömdükten sonra yaklaşarak veya cesedi gömmeden önce kontrol ederek görebilirsin. Bu mezar bir mezar taşı ve çiçek istiyor. İlk olarak mezar taşı ile başlayalım. Envanterini aç, mezar taşını seç, yerleştir diyor. Tamam. Seçtim. Yerleştir nerede? Burada. Çevirelim. Ters mi koyduk oğlum? Gerçekten mi? Neyse abi, yapacak bir şey yok. Mezarlıkta çalıştıkça enerjin azalır ve bu durum hangi işleri yapabileceğini doğrudan etkiler ama endişelenme, mezarlıkta kolayca su elde edebileceğin bir su kaynağı bulunuyor. Bu kaynağı kullanarak su çekebilir ve bir miktar enerjini geri kazanabilirsin. Unutma, su çekerken de enerji harcarsın. İlerleyen zamanlarda bu su kaynağını yükselterek işlemi daha verimli ve pratik hale getirebilirsin diyor. Tamam. Gidelim çeşmeye. Çeşmeden eksi 20 derken oğlum zaten 34 enerjim var. Ben buradan kaç enerji kazanacağım da hiç hoş olmadı. Tamam, suyu içtim. Aa yok, su burada, okey. Bu mezarlıkta cesetlerin yanı sıra gelirini arttırabileceğin çeşitli istasyonlar bulunmakta. Bunlardan biri de çiçek standı. Fakat birçok yer gibi burası da şu an atıl durumda ve biraz bakım gerekiyor. Tıpkı morgda yaptığın gibi ilk olarak standın kilidini aç, ardından çöpleri temizleyip küçük bir tamirat yaparak standı yeniden kullanılabilir hale getirebilirsin diyor. Tamam. Şimdi ben bir su daha içeyim. Güzel. 57'de buranın kilidini açıyoruz. Tamam. Çöp var mı çöp? Buradaki çöpleri toplayalım. Önce ufak çöplerden başlayalım. Aa, tamam, evimiz de burada bizim. Süper. Burada da bilgisayarımız var aynı zamanda. Abi bunların alayı için çekiç lazım bize. Kuşan dedik. Tamam. Buradan şunu şöyle fırlatsam. Yok. Tam neyse, onu dönüp alacağım. Sıkıntı yok. Önce bölgeyi temizlemelisin diyor. Şu içerideki çöpleri de bir yok edelim. Oyun keyifliye benziyor. Bakalım, oyunda çok fazla mekanik var. Simülasyon oyununda beklediğimiz şey neydi bizim? Tekrara düşmemesi, içeriğinin bol olması. Tam olarak da içeriği bol, tekrara düşmeyen bir oyun. Umarım siz de seversiniz. Demirci işlettiğimiz oyuna dönmez yani mevzu. Şimdi ikinci özel isteği tamamlaman gerekiyor. Bugünün ziyaretçisi bir bahar çiçeği istiyor. Bu çiçeği tohum ekerek de elde edebilirsin. Fakat şimdilik sipariş yöntemini kullanacağız. Tamam. Oğlum şunları toplayamıyoruz, bu çiçekleri. Mesela şunları toplayıp satsam millet olmuyor mu? Galiba olmuyor. Bilgisayara geldik. Dark Market dedik. Çiçekler dedik. Bahar çiçeği sepete ekle. Abi bedava iken ben bol bol ekleyeyim.
Tamam. Hazır beleşten. Bol bol aldık. Kargo bekliyor muyuz? Beklemiyoruz. Kargolarımız geldi. Yerleştir. Tamam. Gün içerisinde ziyaretçiler gömülü mezarlara saygılarını sunmaya ve yakılmış cesetlerin küllerini toplamaya gelebilirler. Bunun için kapının ziyaretçi saatlerinin açık olması gerekmektedir. Çek almak isteyen müşteriler, ziyaretçiler çek standına giderek diledikleri çeği seçip parayı size verecekler. Bu fırsatı kaçırmayın diyor. Okey. Hoparlör kurabiliyoruz. Çek standına sakinleştirici bir hoparlör falan filan. Tabi bunların hepsi para. Biz şu an tutorial'da bize gösterdiği gibi açalım. Tamam, çek standımız burada. Evimiz değil de odamız burada. Geceleri muhtemelen burada kalacağız. Çek standına geldim. Ziyaretçimiz geldi. Acaba ne isteyecek bu kadar seçenek arasında? İki tane bahar çiçeği. 1, 2. Güzel. Gece çöktüğünde zombiler yeni gömülen taze cesetleri yemek için mezarlığa saldıracaklar. Yaptığın işi korumak senin sorumluluğunda. Her geçen gece zombiler daha da güçlenecek ve sayıları artacak. Bu yüzden her zaman bir adım önde olmalısın. Hazırlıklarla başlayalım ve ilk olarak sana bir tabanca verelim diyor. Okey abi. Tamam, daha fazla bir risk gelmeyecek galiba. O güzel. M9 pistolumuz var. Yaklaşık 40 tane de yanlış anlamadıysam bir dakika. Gece oldu. Hadi bakalım. Oğlum simülasyon var, mezarlık işletme var, para kazanma var. Üstüne bir de geceleri zombilerle fight atıyoruz. Mis gibi oyun. Reis ne haber? Oğlum siz biraz zor mu ölüyorsunuz? First Blood, ilk zombimizi öldürdüğümüz için başarım elde ettik. Tamam. Şimdi nereden gelecek? Evet. Dalga 2. Hadi bakalım, hazırız. Buradan geldi. Oğlum sen niye ölmüyorsun? Hayda. Eleman dişi çıktı anasını satayım. Muhtemelen bareti var diye. Bu barikat kırdı. Reis git Allah aşkına bir git. Gece sona erdi. İlk günümüzün istatistiklerini aldık. Bir tane gömdük, yakmadık. İşte geride bırakmadık, bir şey yapmadık. Bir ziyaretçimiz memnun ayrılmış. 64 dolar definelerden, definler. Tam o aldığımız arkadaşlar 64 dolar kazandık. 20 dolar çeklerden kazandık. Ziyaretçi bonus diye bir şeyden 25 koyduk. 250 de harcamışız. 141 zarardayız. Kazanılan XP'ler 6 tane zombi öldürmüşüz. 2 dalga tamamlamışız. Tamam. Zombiler herhangi bir cesede ulaşamamış. Herhangi bir yapıyı da yok edememişler.
İlk geceni tamamlayıp yeni bir güne başladığına göre sırada ne olacak diye düşünüyor olabilirsin. Açık konuşmak gerekirse biz de bilmiyoruz. Çünkü artık bütün ipler senin elinde, tutorial bitmiş, güzel. Bundan sonra geçireceğin geceler bugüne kıyasla çok daha zorlu geçecek. Bu yüzden mezarlığını geliştirmeli, gelirini arttırmalı ve daha da güçlenmelisin. Sana sadece fikir olsun diye birkaç bilgi verebiliriz diyor. Bu mezarlıkta kazandığın parayı arttırmanı sağlayacak birçok istasyon var. Bunlardan biri de krematoryum. Burayı açtığın takdirde yakılma taleplerine karşılık verebilecek, cesetleri yakabilecek ve külleri teslim ederek bu işi karlı bir hale getirebileceksin. Tamam. Ziyaretçilerin sattığın çiçeklerin fiyatları mağazada epey pahalı. Fakat çiftliği açtıktan sonra çiçekleri kendin ekebilirsin diyor. Yanı sıra burada yetiştireceğin hemen hemen her yiyeceğin kendine özel ek bir özelliği bulunuyor. Canını doldurabilirsin, kazma hızını, hareket hızını arttırabilirsin diyor. Ziyaretçilerin dua edebileceği, ağırlayabileceği kilise açabilirsin diyor. Tamam. Burayı da bir okuyayım. Seviye atlama varmış. Kredi çekebiliyoruz. Aa, çalışan alıyoruz, süper. Ben bu oyunu bitiririm abi. Ya bitiririm değil de ben bu oyunda bayağı yürürüm, ilerlerim. Tamam şimdi. Şuradaki barikat sıkıntıya uğramıştı. Bunu da bir yapalım. Okey. Abi barikatlarımızı güçlendirelim. Bu gece ne olacağı belli değil. Yetersiz enerji. Son bir barikatım kaldı. Burayı da bir ekleyelim. Zombilerden arta kalan vücut parçaları gübre üretiminde ham madde olarak kullanılabilir diyor. 4 tane mermim kaldı. Benim bugün kesinlikle mermi almam lazım. Ve su çekmem lazım. Neden? Enerjim azalıyor çünkü. Oğlum silahı da bir kaldır anasını satayım. Milleti emanetle karşılamayalım. Tamam. Abi ortalık yine çöp dolmuş. Şimdi yeni istasyonlar, kilise. Kaç para abi? 1500. Maşallah. Krematoryum 600. Çiftlik 2000. Oğlum bunlar pahalı. Yani tutorial'da işler iyiymiş de burada biraz zorlaştı mevzu. En azından çöplerden 5 dolar falan geliyor. Ne diyelim yani. Şimdi cenaze hizmetlerinden 55. Tamam, gayet okey. Tek adamın verdiği teklifi kabul ettik. Geri.
Hatta ben buradan bir çekmece daha açayım. Böylece yeni bir arkadaş daha kabul edebiliriz. Seni de kabul et. Hatta sana da şöyle bir 57 teklif ediyorum. Kamyonet ilk önce hallet diyor. Tamam, şuraya gel. Basit mezar taşı falan filan ekle. Kabul et. Tamam, şu arkadaşla da anlaştık. O da bir gelsin. Bu sırada benim yerine iki tane yer kazmam lazım. Gün 2. Bakalım bugün şu iki tanesini adam akıllı şey yapabilirsek, defnedebilirsek iyice bir para, yani gelir kazanmış oluruz. Aynı zamanda satmak için çiçeklerimiz de var. Gayet güzel ilerliyor. Tamam, şimdi gidelim bir yer kazalım. Kürek neredeydi? Burada. Tamam. Abi ben şunu çok yanlış yapmışım da devamını düzelterek ilerlemek istiyorum. Şunu bir ara çözeriz. Şimdi şurayı bir kazalım. Bir taraftan da enerjimi kontrol ediyorum. Tamam, üzerimizde mezar taşı yok. Tamam. Elle bir taşımayı deneyelim. %92, %88. Tamam, elimde gayet koşuyorum. El arabasına niye ihtiyacım var ki? El arabası birden fazla mı taşıyabiliyorum acaba ya? Galiba. Onu bak denemedik. Onu da bir deneyelim. Biraz da su içelim. Şu arkadaşı yerleştirelim. Sonra defin işlemlerini halledelim. Bir taraftan da XP kazanıyoruz. Bu yeteneklerimiz gayet güzel artacak. Mezar taşı gerekli diyor. Mezar taşını da muhtemelen bilgisayardan sipariş edeceğiz. Bunu da bir çözelim. Dark Market. İki tane bundan ekle. Abi benim iyi bir cephaneye ihtiyacım var. Oğlum yalnız ileride neler neler açılıyormuş lan böyle. Tuzaklar muzaklar şeyler vesaire. Gayet okey yani. Güzel. Şimdi bunları aldık.
Abi şunu da ters yaptım da ben onu bir ara düzeltirim ya. Burası da okey. Şimdilik ziyaretçileri açalım bir de içeriği. Öğrendiklerimizi unutmuyoruz. Bir tane de su içtim. Şöyle çiçek standında beklemeye başlayalım bakalım. Bugün kimler gelecek? 3 tane aslında şeyimiz var şu an. 3 ziyaretçi gelebilir. 20'şer dolardan 60 dolar kazanırız onlardan gibi geliyor bana. Buyur reisim. Bir tane bahar çiçeği hemen. 20 dolar. Tanesi 10 dolara satıyoruz. Elimizde de çiçek var zaten. 1, 2, 3. 30 verirse tam matematiğimiz doğru. Evet. Şimdi bu sırada biz burayı kurcalayalım bir. Keşif istasyonu diye bir şey var. Burayla alakamız yok. Personel ağı seviye 3 istiyor. Tamam. Kredi çekebiliyoruz şu anda. Kredi çekmeye gerek var mı? Bence yok. Yönetim. Tamam, bunun da gelirleri var. Aa, yeni seviye. Yeni kredi opsiyonu açıldı. Başlangıç kredisi, tel örgü çitler, balkabağı, yuvarlak blok mezar taşı, pompalı tüfek fişeği, pompalı tuzak taret, domates, beyaz zambak vesaire açılmış bazı şeyler. Şimdi benim ne kadar param var? 194. Çiçekler, beyaz zambak. Abi bir 7 tane sipariş edelim. Tel örgü çit 40 dolar diyor. Pompalı tüfek ne kadar? 150. Öyle bir paramız yok. Tamam. Şimdilik para harcamayalım daha fazla. Bunları da bir yerleştireyim yerine. Güzel. Son ziyaretçimiz de çıkıyor anladığım kadarıyla. Burada da kimse kalmadıysa artık uyuyabilirim. Uyuduğum zaman da enerjim yenilenecektir. Kelebek. Tamam, kelebek. Bir an dedim bir şey mi uçuyor üzerinde de kelebeklermiş. İkinci gece bakalım yeni dalgaları nasıl atlatacağız. Mermimiz de var yani şu an. Çok fazla bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bir hemen uyuyalım bakalım. Evet, gece oldu. Emaneti çekelim. 100 tane mermi var aşağı yukarı. Evet. Gece başladı. Tamam. <clears throat> Dalga 1. Biri gitti. Oğlum. Hay anasını satayım. Oğlum şunun extended şarjörü falan yok mu? 8 tane alan mermi ne anasını satayım ya? Yani eşek kadar Deagle bile 7 artı 1 8 alıyor zaten. 14 artı 1 16 artı 1 yok mu? 10 zombiyi headshot'la öldürdüğümüz için ve toplamda da 10 zombi öldürdüğümüz için bir başarı elde ettik. Dalga 2 geliyor.
Buradaki barikatımız kırıldı. Bu düştü. Şu arkadaş sıkıntılı bir şeye benziyor. İçeri girmiş bir tanesi. Oğlum bu zor ölüyordu. Bu da gitti. Tamam, gece sona erdi. Evet, yeni günümüzde 69 dolar zarardayız ama yatırım yaptık, normaldir abi. Yeni bir güne başlayalım. 12 tane mermi kaldı. Oğlum mermi çok gidiyor. Buradaki çöpleri alalım. Oğlum biz nasıl her şeye koşuyoruz böyle ya? Hemen cenaze hizmetlerinden iki tane arkadaşı kabul edelim. Basit mezar taşı, basit mezar taşı diyor. Şunu bir ekle. Abi şöyle biraz pazarlık yapalım biz size. Bak işim zor. Gece sabaha kadar savaşıyorum. Teklif kabul edildi. Bir de şu arkadaşınkini kabul edelim. Oğlum şunu şunu. Heh. Tamam, ilk önce kamyoneti halletmemiz gerekiyor. Dur, cenaze hizmetleri yanlış yere tıkladık. Tamam, diğeri de kabul edildi. O da gelsin hemen. Bu sırada ben iki tane yeni yer kazayım. Abi şunu çevir. Çok fazla kapıya yaklaşmak istemiyorum. Zombiler girdiğinde çünkü içeriye. Tamam. Bugün iki kişi gelecek. En sağ tarafı kazmayacağım şu an. Burayı hallettik. Şimdi. Suyum yok. Tamam. Şu arkadaşı da alalım, yerleştirelim. Şimdi bunu bir sal böyle. Sen ne istiyordun ya? Basit mezar taşı istiyor. Şu yuvarlak isteyecek galiba. Dur bir arkadaşı yerleştirelim de öyle görelim. Koş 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 koş. Bu yuvarlak blok istiyor. Tamam dur oğlum dur. Dur. Adamın tabutuna vurduk yanlışlıkla. Bunu da kapatacak kadar enerjim var en azından. Vardı en azından.
Ne yapacağız enerji işini? Reis ben ne yapacağım şimdi peki? Tamam. Portakal alacağız. Bir yuvarlak bir de normal blok taş alacağız. Tamam. Portakalı envantere al. Bunları al. Şunu da al. Şu arkadaş bunu istiyordu. Bu arkadaş bunu istiyordu. Şuradan portakalı tüketip su çekmem lazım. İyi güzel, enerjimiz bittiğimizde ortada kalmıyoruz. Bu iyi haber. Şurayı bir kapatalım yalnız. Dur oğlum dur. Milletin tabutuna vuruyoruz sürekli. Oğlum buradaki şey ne oldu? Oğlum ben cesedi ne yaptım? Hayda. Görebilen var mı ne olduğunu? Tamam, Brooklyn Gomez. Oğlum nereye gitti adam? Az siktir. Ölü kaybettik. Oğlum ne yaşandı az önce bak. Şu ilk gün gelen arkadaş tamam. Bu ikinci gün gelenlerden bir tanesi. Ama ben dün iki kişi almıştım buraya. Oğlum bir dakika şimdi. Feci kafam karıştı. Feci kafam karıştı. Yönetim. 3 kişi var şu an. Ama biz ilk gün bir kişi alıp, dün iki kişi alıp, bugün de iki kişi almadık ve toplamda buranın 5 olması gerekmiyor mu? Abi neyse hani artık.
Şöyle bir arkadaş alalım. Yani ben bir şey anlamadım arkadaşlar. Siz anladıysanız veya hani tekrarını izlerken göreceğim. Benim gözümden ne kaçtı az önce. Neyse, sağlık olsun. Yani sağlıklı olmasın tabii. Milletin cenazesini kaybettik ama olur böyle şeyler, ne diyeyim. Sürekli mi yok ettim onu yanlışlıkla ya? Allah, hiçbir fikrim yok. Peki mezar taşı ne oldu buranın? Ben buraya mezar taşı da almıştım hani. Galiba onu da yok ettik. Envanterim de yok. Tamam. Abi şuradan gir. Basit mezar taşı satın al. Gidelim yerleştirelim. Ne diyeyim yani? Bir şeyler yaşandı az önce. Öyle de kalsın. Evet arkadaşlar, bölümlük bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde ziyaretçilerimizi ağırlar, gece zombilerimize savaşır, geliştirmelerimizi yaparız. Konuyu biliyorsunuz. Seri ve oyunu beğendiyseniz yorumlarda bana belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.